Şahanem.
Ay! Sen içeriye nasıl girdin ya?
Ha, tünel kazdım öyle girdim. Ya nasıl gireceğim Şahanem ya? Kapıdan girdim tabii.
Çık dışarı. Evde benden başka kimse yok.
Daha iyi ya Şahanem. Hiç baş başa kalamazdık. Fırsat oldu bize, iyi mi? Bir öpücük ver bakayım. Gel.
Dil dil konuşma be, çık dışarı. Mahalleden biri görecek, laf çıkacak ya.
Ya Şahanem bir öpücük ver çıkacağım ya. Söz. Hem yeğenimiz oldu. Tebrik öpücüğü.
Ben biliyorum o öpücüğü. Nuri Alço kılıklı sene.
Şahanem.
Ulan senin ne işin var bu evde?
Pembe abla.
Bizim dışarıda olmamızı fırsat bilip sultanın başına musallat olmuş abla.
Karışmayın çocuklara be. Konuşurlar, ne var bunda?
Evet be. Yaşa Kadir dede. Ne güzel söyledin. Konuşuyorduk sadece.
Evet.
Canım. Bak neye niyet neye kısmet. Hesapta yeğenine altın takacaktım ama şimdi kısmet sanaymış. Şimdi sana odun takacağım.
Odun mu?
Getir Selim odunumu.
Vereyim abla. Al abla.
Ver şu odunumu. Allah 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 Allah.
Kaç Ferhat kaç.
Konuşma.
Ben konuşuyorduk hiçbir yap. Ay! Yandım anam.
Yanarsın öyle işte. Ha işte. Güzel oldu.
Şuraya bak ya. Tam 12 dikiş attılar kafama ya. Ben abla sopayla bir koydu, karpuz gibi ortadan ikiye ayrıldı kafam ya.
Ah, elleri kırılsın inşallah. Ne diyeyim ben bilmem ki.
Kusura bakma Ferhat ama kabahat azıcık da sendedir.
Ay.
Ya enişte sen ne diyorsun ya? Ya Pembe abla kafamı kırıyor. Sen kabahat sendedir diyorsun ya. Ya hırsızın hiç mi kabahat yok kardeşim ya? Bütün suç ev sahibinin mi yani ya?
Öyle tabii. Pembe gelir kolunu kırar şikayetçi olmazsın. Bacağını kırar mahkemeye vermezsin. Kafanı yarar mahkemeye vermezsin. Seni öldürmedi de dua et be.
Ya aslında haklısın enişte ha. Yani şimdi ben şikayetçi olmuyorum diye Pembe abla da yüz bulup azıttı değil mi?
Öyle tabii. Ya Ferhat, evlendin, gerdeğe girdin, geldi koynundan karını aldı götürdü. Bunun da ötesi var mı?
Ya enişte hatırlatma şunu ya. Deliriyorum sinirimden vallahi.
Kabahat senin kardeşim. Ver pembeyi mahkemeye. Gör bakayım bir daha sana fiske vurabiliyor mu?
Çok haklısın enişte. Ben de bu Pembe ablayı mahkemeye vermezsem var ya, onu böyle hakimin karşısına dikmezsem var ya, bana da Ferhat demesinler ha.
Ha? Aa, oğlan delirdi.
Göreceksiniz bak.
Bak şimdi
Şimdi hala bak ben konuştum birkaç kere, kesin ceza alır dediler.
Susun!
Kesin ya. Bak şimdi.
Susun!
Sayın Hakim, sanık sandalyesinde oturan bu kadın defalarca mağdur Ferhat Şentürk'ün kafasını kırmıştır. Sürekli ailesine ve kendine darp uygulamıştır. Komşuları da bu kadının uyguladığı şiddeti ikrar etmişlerdir.
Sanık Pembe Erdağ.
İddialar için ne diyeceksin?
Tövbe anam. Ben kırmadım kafasını.
Kim kırdı peki?
Valla anam oğlan kafayı kapıya çarpmış. Bizim kapı anamı güçlüdür maşallah. Devamlı ceryan yapıyor. Oğlan çıkarken ceryan olmuş. Kapı bir koymuş anam oğlan yani 2,80 yere.
Uydurma be kadın. Kafasına 10 dikiş atılmış çocuğun. Nasıl kapıymış bu böyle?
Anam öyle deme. Bizim kapının eli çok ağırdır. Bir tanısan vallahi hak verirsin. Otomatik kapı çarpar bizim kapı, fena çarpar adam.
Karar. Sanık Pembe Erdoğan'ın mağdur Ferhat Şentürk'e uyguladığı darp ve şiddet suçlarından suçu sabit görülüp 1 yıl 6 ay hapis cezası yatmasına karar verilmiştir.
Anam, dur anam şimdi 1 yıl 6 ay mı diyorsun?
Ancak.
Ha, ancak dedi.
Ancak sanığın daha önce sabıka kaydının bulunmaması göz önünde bulundurularak hapis cezası ertelenmiştir.
Yaşasın adalet. Anam budur işte.
Ancak. Ancak.
Ancak.
Ay, gene mi ancak anam? Ancak.
Ancak eğer bu suçtan bir kez daha gelirsen, mahallede kavga çıkartırsan...
Vallahi yapmayacağım.
Ona buna sataşırsan... Hem bu cezanı devreye sokarım, hem de yeni cezanı devreye sokarım. En az 3 yıl hapis yatarsın.
Yaşasın be, çak!
Artık kavga yok, bitti anam.
Artık darp yok. Şiddet yok, unutma.
Yok, dayak yok, darp yok, şiddet yok.
Mahalledeki herkese çok iyi davranacaksın.
Duydun mu?
Kimseye fiske bile vurmayacaksın.
Yok, yok, yok anam, yok vallahi fikse bile yok.
Fiske.
Fikse anam yok, ikisi de yok.
Sürekli güler yüzlü olacaksın. Hakkında şikayet gelmeyecek ona göre. Yoksa yakarım çıranı.
Söz. Hep böyle pişmiş kelle gibi olacağım. Söz diyorum, böyle olacağım, söz veriyorum anam.
Böyle adalet mi olur ya? Ya eniştemin gazına geldik, dava açtık. Pembe ablaya hiç ceza vermediler ya. Ya ne anladım ben bu işten ya?
Hakikaten ha. Kadın elini kolunu sallaya sallaya çıktı geldi.
Enişte daha parlak bir fikrin var mı? Mesela Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne de gideyim mi he?
Dalga geçme be Ferhat. Ben ne bileyim hakimin Pembe'ye ceza vermeyeceğini.
Saçmalamayın arkadaşlar. Hakim Pembe'ye verilebilecek cezaların en büyüğünü verdi, görmüyor musunuz?
Ne cezası abi? He? Sen iyi misin? Git evinde otur dedi kadına resmen ya. Ya böyle ceza mı olur ya?
He.
Pembe hapse girmiş olsaydı ne olacaktı söyler misiniz? Hücrede ense yapıp yatacaktı. Oysa şimdi öyle mi?
Değil mi?
Değil tabii. Pembe şimdi dışarıda. Artık siz Pembe'ye ne yaparsanız yapın, ne derseniz deyin, asla size kızamayacak. Değil kavga çıkarmak, fiske bile vuramayacak. Ne diyorsunuz siz ya? Bunun Pembe için ne kadar zor bir şey olduğunu görmüyor musunuz?
Hakikaten ha. Pembe bizimle kavga edemezse sinirinden kudurur be.
Yok. Pembe tutamaz kendisini. Sinirden kavga çıkarır.
Çıkarırsa mahkeme orada. En az 3 yıl hapis bekliyor onu. O kadar hapsi göze alabilir mi?
Desenize Pembe abla artık bana eziyet edemez.
Eziyet ne kelime. Kötü söz bile söyleyemez.
Allah! Yaşadım be yaşadım. Oo!
Pembe abla bize kızamazsa delirir abi ya.
Bu işin güzel tarafı da o ya Ferhat'cığım. Delirecek Pembe, delirecek.
Delirteceğiz Pembe'yi.
Duydun mu oğlum?
Oğlum.
Delirteceğiz Pembe ablayı ya. Delirteceğiz.
<laughs> Oğlum.
Aman.
Bana müsaade. Ben evime gideyim artık. Pembe Hanım beni bekler. Ay gideyim artık.
Gördünüz mü bu Ferhat'ın bana yaptığını? Az daha hapis damlarına düşürüyordu ananı.
Dua et ki verilmiş sadakamız varmış. Çok iyi yırttın Pembe.
Kız! Kardeş Ferhat'ın kardeşi. Neredeydin kız bu saate kadar?
Sana ne? Dışarıda keyfimce gezip eğleniyordum. Sana ne?
Demek keyfince gezip eğleniyordun. Güzel, güzel. Kız sen eğlenmek için mi geldin? Kereviz güzeli git içeri yemek pişir bize.
Hadi oradan.
Ha?
Senin anan güzel mi?
Ne yapıyorsun Fatoş?
Sus be. Kız Fatoş ne yapıyorsun ya? Ne var be?
Kızım anam sen sarhoş falan mısın? Sen bana nasıl cevap veriyorsun öyle?
Yo, gayet normal Pembe abla. Yemek mi istersin? İşte mutfak. Kalkar kendi pişirirsin mutfakta yemeğini Pembe Hanım.
Fatoş.
Zilim sopamı ver bana sopamı. Çabuk ver.
<laughs> Güleyim bari. Döveceğim mi Pembe Hanım?
Dövmek mi? Şimdi sana yapacaklarımın yanında masum kalır canım. Vallahi bak gerçekten de.
İyi bakalım. Çok merak ettim. Hakim amca bu yaptıklarını öğrenince sana ne diyecek Pembe Hanım?
Hakim amca mı dedi? Yani gerçekten mi? Anam canım benim inandın mı anam sana yapacaklarıma şaka yapıyordum kızım şaka. Benim elim ayağım tutmuyor mu? Kalkar kendi yemeğimi kendim yaparım. Hep sen yapacak değilsin ya.
Ay şöyle. Canım akşama kuru fasulye çekti Pembe abla. Canım kuru fasulye çekti dedim. Pilav da yanında olsun, tamam mı?
Tamam anam hemen yapıyorum ben şimdi.